Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Bildiğiniz gibi hafta sonu şu an. Hafta sonuna girdik, hemen dedim YouTube'a bir video çekeyim. Dün de yeni balıklar ekledim. Onları göstereceğim bugün size. Şimdi akvaryumlarımızın olduğu kısma doğru geçelim. Hemen onları size göstereyim. Evet arkadaşlar, yeni aldığımız balıklarımız burada. Gördüğünüz gibi demiştim size bir lepistes akvaryum kuracağım diye. Lepisteslerimizi bu akvaryuma koydum. Burası yaklaşık geçen dediğim gibi 25 liraya yakın bir akvaryum olması lazım. Yine bahsettiğim gibi ben de çok elimde fazla dekor olmadığı için dekor yapamadım ama ileriki günlerde şu dibe güzel saklanma yerleri, dekorlar, hatta canlı bitki falan koymayı düşünüyorum ama akvaryum çok büyük olmadığı için daraltmak da istemiyorum. Şöyle 100 watt bir ısıtıcı smart var. Bir tane pipo filtre var içinde. Biraz kum, biraz taş. Şöyle basit güzel bir akvaryum yapmaya çalıştım. Normalde bir erkek 3 dişi alacaktım ama Pet Shop'ta sadece erkek kalmış bir Pet Shop'ta. 2 Pet Shop'a gitmek zorunda kaldım. Ondan 2 erkek almıştım. Diğer Pet Shop'ta da sadece 2 tane dişi kalmış. Mecburen ondan da 2 dişi almak zorunda kaldım. Böyle 2 erkek 2 dişi güzel bir akvaryum oldu. Bunların türleri yerli olarak biliyorum. Yerli lepistes olarak aldım bunları. Böyle küçük güzel bir akvaryum kurmaya çalıştım sizlere. Şurada göstereyim şöyle. Size geçen videoda bahsettiğim gibi bu yaprak yemlerden kullanıyorum. Şimdi hemen videoyu durdurayım, size yemleri göstereyim. İşte yemlerimiz gördüğünüz gibi böyle yaprak yemlerden. Onun markasını çıkarttım. Şöyle gördüğünüz gibi şöyle bir yem verelim isterseniz. Şöyle ben vermiştim, o yüzden şöyle küçük bir parça alalım. Bu kapağını açıyorum. Bu elimdeki yemi arkadaşlar ufalayarak vereceğim. Böyle gördüğünüz gibi ufalıyorum yemimi. Hemen şuradan şöyle dökelim yemimizi. Gördüğünüz gibi balıklarımız hemen yemlerini yiyecektir. Şu arkada gördüğünüz iki dişi balığım hamile. Şöyle gördüğünüz gibi yakında inşallah bir hafta, 1,5 hafta gibi bir süre içinde doğuracaklar. Bu ikisi de erkeğim. Size kerevitlerin son durumuyla ilgili de göstereyim kerevitlerimi. Şu yemimizi kapatalım. Kerevitlerimiz de burada arkadaşlar. Tabii bende tek ısıtıcı vardı. Çift ısıtıcı alacağım. Bir hafta sonra, hafta sonu almayı düşünüyorum ısıtıcıyı. Eğer vaktim olursa çıkacağım, alacağım. Şimdi burada hiçbir şey yok tabii. Ama araştırdığım kadarıyla ısıtıcısız yaşayabiliyorlar diye biliyorum. Araştırdım, sonradan araştırdığım bilgiye göre ısıtıcısız yaşayabiliyorlarmış. Böyle şimdilik burada biraz durumlar kötü. <laughs> Birkaç ekleme yapmam lazım tabii, ısıtıcı, motor falan. Ya da olmazsa sadece ağzına kadar doldurup motor koysam içine yine iyi olacak. Bakalım arkadaşlar, buraya da bir şeyler yapmam lazım. Sizin de eğer yorumlarda bana tavsiye verirseniz bu akvaryumla ilgili ne yapabileceğim konusunda güzel olur. Burayı da Şöyle göstereyim. Kitaplığıma <laughs> hemen bir küçük bir akvaryum koydum. Yanlarına strafor koydum sallanmasın diye. Sıkıştırdım yani. Böyle buraya da eğer bu şuradaki lepisteslerim yavrularsa onların yavrularını koymak için bir alan oluşturdum. Eğer yavrularlarsa ilk 1-2 hafta boyunca aynı akvaryumda tutuyorum ama akvaryumda çok fazla yavruluk güzel durmuyor. Yani balıkları strese sokuyor. Ya işte o yüzden buraya bir ısıtıcı alabilirim. Ya da bunlar, ama bunlar bir süre daha ısıtıcısız duracak gibi duruyor. Bu küçük akvaryuma bir ısıtıcı alıp yavruları buraya koyma ihtimalim daha yüksek. Sizce arkadaşlar buraya motor bağlamalı mıyız? Yorumlarda yazarsanız sevinirim. Bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Daha fazla videoların gelmesini istiyorsanız yorumlara yazıp kanala abone olursanız sevinirim. Görüşürüz arkadaşlar.